Hangi takviye ne zaman kullanılmalı? Çok doğru bir soru. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hastalarımız bize gelip diyorlar ki hocam yani işte tamam fonksiyonel tıp önemli. Fakat o kadar çok mineralden, o kadar çok vitaminden, o kadar çok takviyeden, o kadar çok bitkisel destekten bahsediliyor ki biz bunların hepsini mi alacağız? Hangisini ne zaman alacağız? Yani biraz fazla olmuyor mu bunlar diyorlar. Doğru söylüyorlar. O zaman şöyle bir mantıkla gidelim bence. Bu doğru olur. Bazılarını her gün almakta yarar var. Yani bazı supplementleri ya da takviyeleri her gün almakta yarar var. Onlar nelerdir? Ben dört tane sayarım bana sorarsanız. Bunlardan bir tanesi omega üçtür. Omega üçü özellikle trigliserit formu bulabilirsiniz ki var Türkiye'de ve E P A'sı, D H A'sı ya üç yüzün üzerinde olan, ben marka olarak marka olarak söyleyeyim, hiçbir sakıncası yok. Ocean'ın ürünlerini ve Natura'nın ürünlerini, bazen New Life'ın ürünlerini kullanıyorum. E P A bir mesela oldukça uygun bir omega üç bence. Bunların tabii üretim koşulları, iyi üretim koşulları, standartizasyonu ve belgeleri de önemli. Onlara da bakmak lazım. Her gün alınmasında yarar gördüğüm ikinci bir takviye vitamin D üç. D üç vitaminini bir kere seksene getirmek zorundayız. seksene getirdikten sonra bunu yüksek dozlarda alarak getirebiliriz. D üç vitaminini mümkünse K iki vitaminiyle beraber olan formlarda almak lazım. seksene geldikten sonra da bunu günde bir damla, yani bin ünite olarak devam etmek uygun olabilir. D vitamini böyle çünkü çok fazla fonksiyon var. İkincisi bence her gün mümkünse bir glisinat formunda magnezyum almak ve bunu iki yüz elli miligram almak iyi olur. Çünkü magnezyum artık besinlerden almamız mümkün değil. Yani yirmi sene önceki bir besindeki magnezyum miktarı bugün aynı besinde yüzde kırklara otuzlara düşmüş. Ve magnezyum yüz otuz kadar yanlış hatırlamıyorsam kimyasal reaksiyonda kofaktör. Yani magnezyum takviye etmek bence önemli. Koenzim Q on düşük dozda ki otuz miligramlık formları var. Koenzim Q onu de her gün bence otuz miligram almakta bir sakınca yok. Şimdi bunlar her gün alacağımız şeyler. Peki bazıları da var ki düzey takibiyle almak lazım. Yani düzeyine laboratuvarda baktırdıktan sonra almanız lazım. Bunlar neler? Bence en önemlileri bu M T F H R gen mutasyonu problemiyle Türkiye'de. Bunlardan bir tanesi B on iki. Beslenmeyle de ilgili olarak problemler yaşanabiliyor. B on iki vitamininin aktif formunu almak lazım. Metilkobalamin ve B on ikimizin yaklaşık sekiz yüz civarında olması gerekiyor bana sorarsanız. B on iki vitamini ile ilgili minik de bir not söyleyeyim. B on iki vitamini mideden ta bağırsağa, oradan karaciğere gelene kadar uzun bir yolda kayıplar olabiliyor. Daha kestirme bir yol olarak B on iki vitamininin aktif formunun dil altı spreyleri var. Ben onları öneriyorum. Folik asitin aktif formunu almamız gerekiyor. Yani B dokuz vitaminin aktif formunu almak ve bunu on beş civarında tutmamız gerekiyor. Demir özellikle kadınlarda çok önemli. Demiri bence seksenlerde tutmak lazım. Fakat Türkiye'de bazı kadınlarda bu dörtlerde beşlerde sürünüyor. Hemen hemen iki kadından birinde Demir eksikliği var. Demiri de demir depolarını gösteren ferritine bakarak, ferritin düzeylerine bakarak eğer düşükse ferritin düzeyi, demirleri uygun formlarda almakta yarar var. İki tane daha düzeyine bakarak alınması gereken mineral var bence. Bunlardan bir tanesi çinko, bir tanesi selenyum. Bunları sürekli almaya gerek yok. Bir eksikliği varsa alınabilir ama çinko ve selenyumu, mesela çinkoyu işte günde yirmi beş miligram, selenyumu da yine işte yetmiş yetmiş beş miligram olarak üç ayda bir, bir aylık kür yaparak almakta bence yarar var. Böyle bir sistem işe yarayabilir. Şimdi bir de şeyler var, yani ihtiyaca göre alınması gereken destekler var. Şimdi bunlar şöyle, ihtiyacınız ne? Eğer sizde inflamasyon varsa, bu inflamasyonu hekiminiz saptayabilir ya da işte C R P'ye falan bakarak anlayabilirsiniz. İnflamasyon varsa, ki birçok hastalığın kökeninde yatan sebeptir, o zaman örneğin kurkumin alabilirsiniz. Yani kurkumini destek olarak da alabilirsiniz. E, yemeklerinize zerdeçal olarak da alabilirsiniz. Eğer bir metabolik sendromunuz varsa, kilo probleminiz varsa, insülin rezistansı varsa hemen metformine sarılmayın. Berberin kullanın başta. Oldukça geriletebilir tabii besleme düzeni düzelttikten sonra. Silimarin kullanabilirsiniz. İnozitol kullanabilirsiniz. Eğer göbek bölgenizde yağlanma varsa, kilo probleminiz varsa, ateroskleroz kalp hastalığı riskiniz varsa, bunu gösteren göstergeler, yani lipid profiliniz bozuksa bunları kullanabilirsiniz. Antioksidan kapasiteniz düşük olabilir. Bunu nereden anlayacağız diyeceksiniz. Ölçtürebilirsiniz. Mesela biz kliniğimizde antioksidan kapasiteyi ölçebiliyoruz. Ölçülebilir. Antioksidan kapasite düşükse antioksidanları bir takım halinde almanızda yarar var. Antioksidanları takım halinde, yani yani tek başına böyle alfa lipoik asit, glutatyon alınabilir elbette e, ileri durumlarda ama bunların birlikte olduğu e, preparatlar var. Onlardan alınabilir. C vitamini alınabilir antioksidan olarak. Kuersetin alınabilir. Resveratrol dediğimiz fitobesin alınabilir. Başka ne var? Ee, ihtiyaca binaen alabileceğimiz bağışıklık problemi varsa, özellikle bu e, pandemi döneminde bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için tabii ki ozon yaptırabiliriz ama e, takviye olarak kuersetin alabiliriz, e, Sambucus nigra alabiliriz, propolis alabiliriz. Bence bu üç ülke ilke ile, yani her gün almamız gereken söylediğim dört tane, düzeyine bakarak almamız gereken altı yedi tane ya da ekstralar olabilir. Bir de o bizim genel sağlık durumumuza göre almamız gereken destekler olarak eğer bu destekleri kategorize edip alırsak çok daha sağlıklı bir takviye alımı olur, bedenimize de yüklenmemiş oluruz.